Haftaya başlarken video serimize hoş geldiniz. Bugün sizlere on dokuz Ocak haftasında piyasada neler olduğundan ve yirmi altı Ocak haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. Geçtiğimiz haftanın ilk dört gününe bakacak olursak Borsa İstanbul faiz indirim beklentileri ve banka dışı büyük hisselerin desteğiyle yükseliş trendini korudu. P P K öncesi bankalarda alım, karar sonrası ise banka dışı hisselerde ağırlık artışıyla yoluna devam etti. Cuma günü ülke risk primindeki gerileme ve tahvil faizlerindeki düşüşle birlikte bankacılık hisselerine güçlü bir alım geldi ve hafta içinde oluşan kayıplar da fazlasıyla telafi edildi. Gelecek haftaya bir göz atacak olursak Fitch ve Moody's Cuma günü Türkiye'nin kredi notunda değişikliğe gitmedi. Fitch rezervlerdeki artış ve dezenflasyon sürecini gerekçe göstererek görünümü pozitife çevirdi ve bir sonraki adımının da not artışı olabileceği sinyalini vermiş oldu. Moody's ise durağan görünümünü korudu. Tabii bu açıklamaların kısa vadede piyasa etkisi yaratmasını bizler beklemiyoruz. Çünkü kredi değerlendirme kuruluşları genellikle piyasaların gerisinden gelir. Baz senaryomuzda Türkiye'nin kredi notunun Fitch öncülüğünde yılda bir kademe artması öngörülüyor. İyimser yatırımcıların da bu süreci şimdiden fiyatlamaya devam ettiğini görüyoruz. Diğer bir yandan da bu hafta başlayacak olan bilanço dönemiyle birlikte hisse bazlı ayrışmanın artması olacaktır. Tahvil faizlerindeki seyir ve yabancı ilgisinin korunması destekleyici kalırken şirket bazlı sonuçların hisse seçiminde daha önemli hale gelmesini de öngörüyoruz. yirmi altı Ocak haftasında ekonomik takvime bakacak olursak yurt içi tarafta yirmi dokuz Ocak Perşembe günü işsizlik oranı, para piyasası toplantı özeti, brüt döviz rezervleri ve Türkiye Ekonomik Güven Endeksini takipte olacağız. Haftanın son işlem gününde ise ticaret açığı, turizm gelirleri, ihracat, yabancı turist girişi verisiyle haftayı noktalayacağız. Haftalık yabancı oranları değişim tablomuza da bir göz atalım. En çok artan tarafta Meysu Gıda, Eco Green, A T P Bilgisayar sıralanırken en çok azalanlarda da liste başında Arf Biyoenerji, Lidya Holding, Europen Endüstri sıralanıyor. Temettü tarafına bir göz atacak olursak bu hafta Osmanlı Menkul Değerler'in temettü dağıtımı bulunuyor. Haftalık S P K bültenimize bakacak olursak bu hafta iki tane halka arzımız var. Akhan Un Fabrikası'nın hisse başına yirmi bir buçuk liradan ve Netcad yazılımında hisse başına kırk altı liradan halka arzı mevcut. Ayrıca Manas Enerji'nin ve Friko Pak'ın da bedelli sermaye arttırımı, Smart Güneş Enerji'nin iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımı, Pasifik Geo'nun da tahsisli satışı onaylandı. Yurt dışı tarafa göz atacak olursak yurt dışı tarafta Amerika F E D öncesi yapay zeka odaklı iyimserlikle temkinli ve dalgalı bir haftayı geçirmiş oldu. Büyük teknoloji hisselerine baktığımızda toparlanmaya öncülük ettiğini gördük. S and P beş yüzün de iki haftalık düşüş eğilimi kırılganlığın sürdüğünü bizlere gösterdi. Nvidia Çin kaynaklı sipariş beklentileriyle yükselirken Intel'de de zayıf görünüm sebebiyle sert gerileme kaydedildi. Küçük hisselerdeki son ralli yeniden mega teknoloji lehine de dönmüş oldu. Diğer bir yandan ticaret ve jeopolitik başlıklar kısa süreli oynaklık yarattı. Trump'ın Avrupa'ya yönelik tarife söylemleri tansiyonu arttırsa da yumuşayan mesajlar risk algısını rahatlatmış oldu. Aslında burada Fed'in faizi sabit bırakması ilk indirimlerin Haziran-Eylül beklentisi öne çıkıyor. Tahvillere baktığımızda yatay, doların zayıf, yenin de güçlü seyrettiğini gördük ilk başta. Bilanço sezonunda aslında hız kazanmasıyla birlikte yüksek değerlemeler yatırımcıların hata toleransını düşürmüş durumda. Kurumsal yatırımcı çıkışlarına rağmen bireysel yatırımcıların dipten alım eğilimi sürdürmesi de dikkat çekiyor. Fon akımları zayıflasa da piyasa genelinde yayılmış bir panik havası görülmüyor. Önümüzdeki günlerde de büyük teknoloji şirketlerinden gelecek bilançoların piyasanın yönü açısından belirleyici olması bekleniyor. Döviz demiştik, oraya detaylıca bir bakalım. Döviz piyasalarında dolar endeksi F E D öncesi pozisyon ayarlamalarıyla yüzde sıfır nokta dördün üzerine gerilerken euro ve sterlin dolar karşısında belirgin biçimde güçlendi. Dolar zayıflığına paralel olarak da emtia cephesinde güçlü bir risk on havası öne çıktı. Altın ve özellikle de gümüşte güvenli liman ve portföy çeşitlendirme talebiyle sert yükselişler bizler görmüş olduk. Enerji tarafında da petrol ve doğal gaz fiyatları yüzde üç ila yüzde beş bandında artarken jeopolitik ve talep beklentilerinden de destek buldu. Endüstriyel metallerde de bakır, nikel ve alüminyum öncülüğünde geniş tabanlı yükselişler görülürken genel tabloda risk iştahındaki toparlanmanın emtia fiyatlarını yukarı çektiğini de bizlere gösterdi. Tahvil tarafına da bir göz atalım. Amerikan piyasasında gün genelinde alımlar öne çıktı. Getiri eğilimi orta ve uzun vadelerin sınırlı fakat yaygın bir gerileme izlendi. Bu durum aslında yatırımcıların yeniden tahvile yöneldiğini de işaret ediyor. Avrupa tarafında da tablo daha parçalı gerçekleşti. İngiltere ve Almanya tahvil faizleri yükselirken Fransa ve çevre ülkelerde daha sakin bir seyir görüldü. Gelişmekte olan ülke tahvillerinde de genel görünüm sınırlı alıcılıydı. Arjantin tahvillerinde güçlü faiz düşüşü de ayrıca dikkat çekti. Türkiye tarafına baktığımızda da on yıllık dolar cinsi tahvil faizleri hafif yükselirken C D S priminin de iki yüz on beş baz puan civarında dengelenmesi risk algısında aslında belirgin bir bozulma olmadığını da bizlere göstermiş oldu. Ekonomik takvime bakalım. Yurt dışı tarafta pazartesi günü Amerika tarafından dayanıklı mal siparişlerini, salı günü A D P tarım dışı istihdamı, tüketici güvenini, hafta ortasında tabii Başkan Trump'ın konuşmasını, arkasından da Amerikan faiz kararını takipte olacağız. Yani aslında hafta ortasında F O M C günün en önemli konusu olacak da diyebiliriz. Perşembe günü ise Amerika tarafından ticaret dengesini, işsizlik haklarından yararlanma başvurularını, haftanın son işlem günü de üfe verisini takip ederek haftayı noktalayacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.